Bence süper. Sizce nasıl? Bunun özellikleri aklınıza gelebilecek her şey var aslında içinde. Ondan sonra Özlem yine iptal. Yalnız Blendax <laughs> reklamı gibi olmadı mı saçlarım? Normalde dediğim gibi 1-2 damla bile yetiyor ama ben şöyle tamamen şeye bakarak yağlıyorum saçlarımı. Bayıldım arkadaşlar. Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni tanıştığım bazı ürünleri sizlerle <laughs> tanıştıracağım. Hep birlikte bu ürünleri deneyeceğiz. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. İlk defa sizinle birlikte deneyeceğim ama tabii ki de araştırarak, yorumları vesaire okuyarak aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk deneyeceğimiz ürün bu. Ozon World Cleansing Foam, yani yüz yıkama köpüğü arkadaşlar. Hassas ciltleri korur, her cilt tipine uygun derinlemesine temizler, sebum dengesini sağlamaya yardımcı olur. Benim cildim normalde karma bir cilt arkadaşlar ama zaten her cilde uygun diye yazıyor üzerinde. Bakalım bir deneyelim. Zaten içeriklerini de daha sonra size detaylı anlatacağım. Şimdi ilk önce sabah uyandığım halimleyim bu arada. Sabah sabah şöyle saçlarımı köpür gelmesin, saçlarıma şey gelmesin diye. Evet, bakar mısınız? Yağlı yağlı bir şeye benziyor, bir köpüğe. Kokusu mükemmel. Şu anda kokusu geliyor. Çok güzel kokuyor. Ne kokusu bu acaba? Çok merak ettim. İçeriğinden sonra bakacağım detayına. Şöyle, burun kenarlarım benim her zaman en sorunlu bölgem ve burnum. Bir de şöyle şuralarda hafif açık gözeneklerim var. Buraları çok önemsiyorum yıkarken en çok. Onun haricinde çene bölgem tabii ki yine karma ciltli olduğum için. Şöyle orayı da özellikle. Bu arada şu masaj yapma şeyleri var ya, ismini unuttum. Foreo. Foreo'lardan almayı düşünüyorum arkadaşlar. Henüz daha alabilmiş değilim. Şimdiye kadar genelde cilt kesesi kullanıyordum. İlk defa o Foreo minilerden almayı düşünüyorum. Foreo'nun mini 1, 2 falan var ya, onlardan. Şu şekilde cildime güzelce yedirdim sayılır. Yani amaç zaten hani kendinizi, cildinizi temiz hissetmek. Şimdi yıkıyorum hemen yüzümü. Evet, yüzümü aslında şu anda ne yaptım biliyor musunuz? Böyle yüzümde bir kayganlık hissediyorum. Bakar mısınız? Hani sanki böyle cildim nasıl diyeyim, yumuşak ve yağlı gibi hissediyorum şu anda ama bakalım kurutalım bir.
Evet, şu anda gerçekten şuralarım böyle hafif hafif kızardı ama ya cidden <laughs> abartmıyorum. Şu an çok mutluyum. İyi ki de almışım arkadaşlar. Gerçekten bence süper. Sizce nasıl? Fark edilmiyor mu gerçekten? Şu an ciddi anlamda mutlu oldum. Çünkü neden diye soracaksınız. Bakın bu arada yüzüm böyle hem gergin hem de nasıl diyeyim yumuşak. Yani öyle sert değil, kaygan değil. İnanılmaz hoşuma gitti benim şu anda. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Daha sonra sürekli bununla yüzümü yıkayıp yıkayıp size yine sonuçlarını bir videoda ya da bir Instagram adresim Özlem Alagöz'de Bak Bak TV adresimde gösterebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzümü temizleme köpüğüyle yıkadım. Şimdi Ozon World'ün bir diğer ürünü deneyeceğiz. Bu arada beni tanıyanlar bilir. Kesinlikle öyle bir reklam vesaire yapan bir insan değilimdir. Ama gerçekten memnun kaldıysam onu paylaşırım ya da onu söylerim. Kesinlikle bilmediğim bir ürünü tavsiye etmem. Bu gördüğünüz ürün arkadaşlar %100 saf ozon yağı. Bakın hatta şuradan okuyayım ben size. Ozonlanmış zeytinyağı %100 doğal cilt bakım serumu demiş arkadaşlar. Bunun özellikleri aklınıza gelebilecek her şey var aslında içinde. Ben bayağı bir okudum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size kısaca. Çocuğunuzdan, bebeğinizden, işte bir bebeğinizin pişik yarasından tutun da işte yüzünüzdeki herhangi bir lekeye, başka bir yara izine, herhangi bir oluşabilen vücuttaki veya yüzdeki, ciltteki bütün lekelere, hepsine ama hepsine kullanılabiliyor. %100 saf ve doğal olduğu için böyle bir özelliği mevcut. Yani genç, yetişkin, bebek, yaşlı hiç fark etmez arkadaşlar. Ben size yine bunun detaylı ne işe yaradığını, böyle özelliklerini sol tarafa falan bir yere koyacağım. Oradan daha kısa görebilirsiniz ya da kendiniz de araştırıp zaten okuyabilirsiniz. Şimdi bu cilt serumunu sabah akşam normalde önerilen bu arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde sabah akşam yüzünüzü yıkayın diye önermişler. Bunu da aynı şekilde günde 2 kere. Şöyle merak ediyorum. Ben de şu an sizinle ilk defa sıkacağım. Böyle aslında 1-2 damla ile bütün cildinizi şey yapabilirsiniz. Bütün cildinize 1-2 damlayı yayabilirsiniz. Ama ben her zamanki gibi psikolojik olarak bir şey böyle fazla fazla dökmeyince içim rahat etmiyor arkadaşlar. İlla abartacağım. Evet, şu an bildiğiniz, ne diyeyim size, yani ozon kokuyor diyebilirim şu an gerçekten. Bildiğiniz bir böyle ilaç gibi, ya ilaç değil aslında ama hani o tarz bir kokusu var arkadaşlar. Böyle cilt temizleme köpüğü gibi şey kokmuyor. Zeytinyağı kokuyor daha çok. Evet, cildim o kadar kuru ve bakımsız ki arkadaşlar.
Gerçekten hepsini şu anda emdi bildiğiniz. Çünkü zaten benim cildimde karma bir cilt olduğu için kuruluk problemi var ciddi. Biraz bu benim de problemim. Cildime bakmıyorum doğru düzgün. Böyle ara sıra bir heves geliyor, alıyorum. Böyle bir ay falan ya da işte 15 gün 20 gün mükemmel kullanıyorum o ürünleri. Ondan sonra Özlem yine iptal. Sonra sıkılıyorum, geri bırakıyorum falan. Aslında düzenli bir şekilde kullansam eminim çok faydasını göreceğim. Cildimdeki lekeler için falan. Bu arada bundan anneme de alacağım. Çünkü gerçekten çok güzel bir ürün. Yani her şey için kullanılması çok güzel. Sadece cilt için, yüzünüz için değil. O yüzden hoşuma gitti. Evet bakın şu anda zaten emdi ama bir 5 dakika sonra daha net emeceğinden eminim arkadaşlar. Ben şöyle hafif şuralarıma da sürüyorum. Zaten her yere sürülebilen bir ürün. Şimdi bundan diğer ürüne geçeceğim. Kokusu uçuyor. Yani şu an koku geçti gibi bir şey, gitgide daha da geçiyor gibi hissediyorum. Yani öyle kokulu, ne bileyim bir hani böyle çiçek kokulu, parfüm kokulu falan, öyle meyve kokulu bir şey değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sonradan hani işte bu kokmuyordu da falan demeyin. Sonra bu ürüne geçiyorum arkadaşlar. Bu da ne biliyor musunuz? Argan yağının ve keratinin zaten saçlarımıza olan faydasını bilmeyen yok artık arkadaşlar. Ben normalde kuaförde 6 ayda bir işte böyle düzenli keratin bakımı yaptırmaya çalışıyordum pandemiden önce. Son zamanlarda bunu bayağı bir aksattım. Yapıyorum, hiç yapmıyor değilim ama aksattım. Birazcık açıkçası hem fiyatlar olarak hem de pandemi dolayısıyla da zaten böyle gidip orada saatlerce oturmak istemediğim için keratin bakımı da biraz uzun süren bir bakım arkadaşlar. Çok fazla gitmiyorum açıkçası. En son ne zaman yaptırdım? Belki bir yıl olmuştur diye düşünüyorum şu an. Tam emin değilim, yalan söylemiş olmayayım. Şimdi burada bu üründe arkadaşlar saf keratin var ve yine aynı şekilde de argan yağı var arkadaşlar. Türkiye'de ilk olduğu yazıyor üzerinde, ben de bilmiyorum. Tamamen burada okuduğumu söylüyorum size. Daha doğrusu sitesinde okuduğumu. Keratin ve arganın birleşimi ilk demişler. Bakalım her saç tipine uygun keratin bakımı. Bundan 1-2 damla elinize avucunuza sıkıyorsunuz ve saçlarınıza vesaire yediriyorsunuz. Ben açıkçası bunu ne kadar doğru bilmiyorum ama saç diplerime yedirmeyi düşünüyorum. Çünkü ciddi bir kepek sorunum ve saç diplerimde böyle gözüküyor mu bilmiyorum ama ciddi kuruluk var arkadaşlar. Şimdi şu an saçlarımı maşa yapmıştım ben. Hemen sizin önünüzde bundan sıkacağım ve bakacağım nasıl bir şey olacak saçlarımda. Nasıl bir etkisi olacak. Şöyle yine dediğim gibi abartarak da ben az az sıkamıyorum hiçbir şeyi arkadaşlar. Önce şöyle şuralarıma şöyle hafif sürmek istiyorum. Ve saçlarımı açıyorum. Of arkadaşlar, çok iyi kokusu. Şu an kokusuna bayıldım. Ben bunu bir ayda bitiririm <laughs> arkadaşlar. Dediğim gibi ben bir şeyleri böyle az kullanmayı bilmiyorum, beceremiyorum. El alışkanlığı herhalde. Ay çok güzel oldu, parladı.
Bu arada düzleştirici etkisi var. Yani aslında ben normalde mesela şunu da size söyleyeyim. Keratin bakımı. Yalnız Blendax <laughs> reklamı gibi olmadı saçlarım. Normalde arkadaşlar elimde bayağı bir var ama dediğim gibi ben abartmayı seviyorum arkadaşlar. Keratin bakımını yaptırdıktan sonra ben saçlarımı düzleştirtmiyorum. Normalde öyle bir prosedür vardır. Saçınıza keratin uygulanır. En sonunda da böyle fön makinesiyle ya da düzleştiricilerle böyle inanılmaz saçınızı düzleştirirler ve saçınız çok uzun bir süre aylarca dümdüzmüş gibi olur. Çünkü keratinin öyle bir özelliği var, düzleştirme özelliği var. Ama ben dediğim gibi o prosedürü hiçbir zaman uygulatmıyordum. Çünkü ben saçlarımın dümdüz olmasını sevmiyorum arkadaşlar. Bu yüzden sadece keratin bakımı yaptırdığımda bakım kısmını yaptırıp bıraktırıyordum. Geri o düzleştirmeyi, fön kısmını yaptırmıyordum kesinlikle. O anlamda size bunu söyleyebilirim. Yani bu ürün bence o anlamda çok mantıklı. Saçlarımı şöyle alt ve arka kısımlarını da yağlamak istiyorum. Normalde dediğim gibi 1-2 damla bile yetiyor ama ben şöyle tamamen şeye bakarak yağlıyorum saçlarımı. Bayıldım arkadaşlar. Gerçekten. Zaten şu an sizin önünüzde yapıyorum. Bir şey söylememe gerek yok bence. Ürün kendini gösteriyor. Evet, şöyle azıcık daha düzelteyim. Bunu birazdan emecekti benim saçlarım. Çünkü zaten saçlarımda inanılmaz bir kuruluk var. Benim yıpranmış saçları da onarıyor zaten. Yoğun onarım. Özellikle argan ve şey. Bayıldım. Gerçekten Ozon World'ü tebrik ediyorum şu anda arkadaşlar. Kesinlikle bence ürünlere bakmalısınız. Ben aşağıya link ekleyeceğim ama hani linke tıklamak zorunda falan değilsiniz. Tabii ki isterseniz kendiniz Google'dan oradan buradan arattırabilirsiniz. Instagram adresleri de var. Kesinlikle çok beğendim arkadaşlar. Saçlarıma bayıldım. Bu benim şu anda artık favori ürünüm oldu diyebilirim. Köpük falan kullanmayı sevmiyordum aslında. Kullanıyorum ama köpük niyeyse böyle benim saçlarımı yapış yapış yapıyor arkadaşlar. O yüzden çok hoşuma gitmiyordu köpük kullanmak. Şimdi şu an bu gerçekten ilk defa bir ürünü nasıl diyeyim saçlarıma uygun buldum. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten doğru fikirlerinizi yazar mısınız bana? Hani beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Sizce güzel oldu mu saç?